Herkese selamlar, ben F5. Bugün ne oynuyoruz? Yine beleş oyunlar serisine devam ediyoruz. Bugünkü oyunumuz beta testinde olan henüz Age of Wushu. Oyunun spokesperson'ı Jet Li. Kendisini biliyorsunuz, Jet Li en son Expendables'da oynadı. Spokesperson dediğimde yani basınla falan konuşan eleman böyle. Hani oyunun temsilcisi gibi bir şey. Bayağı para yatırmışlardır diye tahmin ediyorum. Oyun açık PvP olayına odaklanmış. Açık dünya PvP'si. Herkes birbirine dalabiliyor. Şimdi yüzümüzü yapacağız. Bıyıkları ne kadar komik hepsinin. Ergen bıyıkları var. Geçiyoruz. Biraz daha Kenan İmirzalıoğlu tarzı bir tip lazım. Çünkü çok fazla dayak atacağız. O yüzden Kenan İmirzalıoğlu gibi de bir tip yok ki. Hairstyle. Şu döndürme olayını bir yapın la. Mouse'lu yapın la. Böyle 2 saat uğraşmayalım la. Avatar. Avatarımız bizi yansıtsa iyi olur. O yüzden böyle. Aa, giysi. Bu çok biraz hafif barbarik gibi bir kıyafet. En sanatsalı bu duruyor. Ayakkabılar. Ninja ayakkabısı yok mu ya? Ninja ayakkabısı istiyorum ben. Pantolon. Tamamdır. Ya oyunun videosunu izledim. Çok güzele benziyordu. Naruto'ya bayılan bir insan olarak. Aa, evet. Back dedik. <laughs> Allah'tan hepsi kayıtlı şu an sanıyorum. Yok, kayıtlı değil hiçbiri. Neyse. Hemencecik seçelim. Önceki seçimlerimizi. Tamamdır. Şimdi enter name. <clears throat> F5 uck. Confirm. Power. Evet. Evet. Ya Naruto'ya çok benziyordu oyun.
Ya Naruto'ya nasıl benziyordu? Çat çut dövüşen tipler var hani ve nasıl diyeyim, şey falan kullanıyorlar, bu ninja yıldızları gibi silahlar, işte ne deniyordu, kurenai mi deniyordu. Öyle fırlatılan küçük böyle silahlar falan var. Havalarda uçarak falan dövüşüyorsunuz böyle. Çok acayipti yani. Dedim ben bu oyunu oynayayım. Hem beta testinde hem böyle izleyiciler belki sever beleş online oyunları diye. Muhtemelen çok dayak yiyeceğiz. Bakalım kaderimiz ne olacak? Çin'in çorak topraklarındaki kaderimiz bizi bekliyor. No. Evet, gördüğünüz gibi WASD. İyi de geleneksel dediğin. Tamam ya. Close. Evet. Tamam, bu zaten tamam. Hadi devam edelim. Şimdi evet. Learn about experience. Potential. Umurumuzda mı? Değil. Direkt aksiyona girmek istiyorum. Ha, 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 çı, hı, hı. Yumruk işe yaramıyor evet şu an. Bayağı da oynayan insan var ha. Ha pardon, onlar NPC'ymiş ya. <laughs> Za. Nerede? Shenzhen nerede? Shenzhen. Shenzhen neredesin? Map'imizde vardır belki. Evet, yok. Oha, bu oyunda da yapmışlar. Niye hiçbir oyunda yok? Bu oyunlarda var ya. İnanılmaz bir özellik bu. Çok güzel. Ha. Shenzhen? Nasılsın Shenzhen? Ben dövüş teknikleri öğrenmek istiyorum. Uzak Doğu dövüş sanatları öğrenmeye geldim. Good. You must train hard and cultivate. Tamam. Şimdi evet, ne diyor? You earned. Tamam. Teşekkür ederim Chen Yan. Ne diyor? Tıkla diyor. Buna tıkladık. Ya çok hoş ya. <clears throat> Ya madem olmayacak niye bana bunları öğretiyorsun? Şimdi evet. Bu neymiş? Bu nedir ya? Hocam. Bunu öğrenebiliyor muyuz? Oo. Oha. Ya yapma bunu. Yapma bunu. Bunu alacağım, istiyorum bunu. Bunu istiyorum. Nereden alacağız? Su üstünde yürümek istiyorum. Allah'ım bu oyuna birazdan bir yerlerimi vereceğim. Neyse burada bu kadar herhalde yapacaklarımız. Teşekkürler. Ne dedim bilmiyorum ama çünkü bizim kitabımızda dinlemek yok. Şimdi Do shopping. Evet, ona da gidelim. Hemencecik. <clears throat> Evet, biraz zaman alıyor. Ama gerçekten kullanışlı bir şey bu ya. O neredeymiş, bu neredeymiş? Zenzo'ya dalabiliyor muyuz mesela? Ben dalmak istiyorum Zenzo'ya. Self-recollection. Meditasyon. Study. Skill'i öğrendik gençler. Oo, çok karışıkmış bu oyun ya. Ha. Bunu şimdi tamam.
Evet. Yes Shifu. Thank you Shifu. Evet, ne öğrendiğini hatırlayacağım dedik ama pek başarılı değildi öğrenmemiz. Ha, tekrar bu vatandaşa gidecekmişiz. Bu arada sanırım ilişkileriniz iyiye veya kötüye gidebiliyor. Diğer türlü niye üstüne şöyle bir bar koymuş olabilirler ki, değil mi? Evet. Bla bla bla. Bakın üstünde bir bar var şu an. Böyle çıkıyor. Burada sanırım ilişkimiz iyiye gittiği zaman değişik atraksiyonlar olacak. Kötüye gittiği zaman değişik atraksiyonlar olacak. Enter the. Adama çarptık. Çok hoş. Güzel şeyler var gibi bu oyunda ya. Eşeledikçe ortaya çıkacak ama. Selam. Evet büyük kardeş. Hı, hı. Yumruk atamıyoruz hala. I'm ready. <laughs> Abi. Abi. Aa. Gel lan buraya. Senin ağzına sıçarım. Ya nasıl şey yapacağız ki? Nasıl ıskalayacağız? Iskalamayı göstermedi. Iskalamayı göstermedin oçe. Senin ağzını kırarım ha. Ya şu an böyle hiç zevkli olmadı. Hiç trailerındaki gibi değil oyunun. Nasıl şey yapacağız? Ha böyle mi? Kimden öğrenecektik? Öğrenelim bakalım. Tamam.
Evet, alıyoruz. Skill bar'a götürdük ama skill bar'da tamam oldu. Yapalım. Ha hi, ha. Oha, havada yaptık. İşte havada dövüşme falan var ya. İnanılmaz bir oyun. Ama oralara kadar gelemeyeceğiz muhtemelen. Aslında çok gelmek istiyorum ama bir saatlik süremiz varmış bugünlük. Oyun öyle dedi başlangıçta. Şimdi. <clears throat> After you learn that. Hiçbir işe yaramadı. Evet, periyi çözdük. Ya ne oldu yaşlı bunak?
Seni akladım ama değil mi? Hadi yaşlı bunak kapışalım.
Neymiş? Complete. Evet. Bir sonraki ders nedir? Tamam yaşlı kardeş. Tamam hadi. Dış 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 dış. Dış dış. Dış dış. Dış. Gardını yıkacağız herhalde. Buradaki yeşillik onun gardı muhtemelen. Evet. Şimdi yumruğumu ağzının ortasına yiyecek. Tamam, şimdi bundan defansı nasıl yıkarız onu öğreneceğiz. Defans yıkama teknikleri. Vay hocam, hareketlere bak ya, ağzım açık. Study. Hay. Keşke bana Japonlar yapsaymış. Bunu da alalım. Buraya bırakalım. Ya tamam. Aga tamamdır ya. Tamam la, tamam la. Vay vay vay, hareketi kes. Ah, yeah, motherfucker. Tamam şimdi.
<laughs> Za. Hop bir daha kalk bir daha. Hop. <laughs> Aa. Ha, yapmışız zaten, tamam. Tamam, evet. Şimdi buna geri dönelim. En son bu herifle dövüşeceğiz muhtemelen. Helal be. Ne oyun yapmış adamlar. Tamamdır. Mantıklı bir iş yapmışlar. Oo. Tamam. Yeterli puanımız yokmuş. Yeterli rage puanı nasıl olacak? Ha, her yumrukta doluyor. Evet. Biraz daha artsın da senin ağzına sıçalım. Hey! Evet, yine hala yeterli puanımız yok. Bekliyoruz. Sabır dostları. Ya adamın nakorlar. Biraz daha rage biriksin de dur bak ne yapıyorum ben sana. Ben sana ne yapıyorum. Hop bir daha. Biraz daha. Biraz daha vur. Biraz daha. Evet. Dayak manyağı yaptım adamı. Shy guy. Evet. Tamam. Teşekkürler Elder Brother. Ya bunda son level'da nasıl savaşlar dönüyor onu merak ediyorum ben ya.
Da artık gitmek istiyorum. Gidebilir miyim? Aa, köpek döveceğim. Köpek döveceğim. Bay bay. Hay. Evet. Şimdi nasıl dövsek köpeği? Zaten bir tek yumruğumuz var. Canları bile gitmiyor gençler, görüyor musunuz? Ve bizi öldürecekler. Köpeklere yem olacağız. <clears throat> Yalnız köpeklerde tık yok animasyon <laughs> olarak. Şu an bize dalmıyorlar. Hop. Ve işte o atağımızı yapacağız şimdi. Ağzını burnunu kırdık köpeğin. Kafasına kafasına. Ve bunu da bitirelim. Ne? Şu diğer köpek de gelirse bittik. Hadi öl. Daha akıcı bir savaş beklerdim tabii. Demek ki neymiş gençler? Siz siz olun. Karate ustası da olsanız köpeklere dalmayın. Ve öldü. Tamam, gidebiliriz artık. Şşş, sakin ol. Şşş, şşş, sakin ol. Sakin ol dedim. Şimdi kime gideceğiz? <clears throat> Şimdi bir okula... Ha, at nasıl aldın? Nasıl at aldın? Şşş, atına atlarım. Şemsiye çıkabiliyor muyuz bakalım? Evet. Burada meditasyon yapmak istiyorum. Bu değil. Meditasyon. Neyse. Bakalım.
Ya bu oyun Age of Wushu denen oyun böyle bir oyun. Güzel bir oyun aslında. Çok detaylı yapmışlar. Ama ben sırf hani tanıtayım diye biraz girdiğim için çok derinine inemedim oyunun. Güzele benziyor. Yani dövüş sanatlarını seviyorsanız, Naruto seviyorsanız, Naruto tadında bir şeyler yapmak istiyorsanız, mesela havada böyle vurmak istiyorsanız veya bir şeyler fırlatmak istiyorsanız düşmanlarınıza sürekli, suda yürümek istiyorsanız ki bence bu gayet yeterli bir sebep bu oyunu oynamak için. Tavsiye ederim. Hoşça kalın. Ha bu arada linki aşağıda bulabilirsiniz.